Demişsin ki Alex Ferguson 1986 yılında Manchester'ın başına geçti. Bense Malatya'nın. Ben 25 takım değiştirdim o dönemde, bunu söylediğin dönemde. Adam oradan emekli oldu. <laughs> Fıkra gibi. <laughs>
Ama bak ne güzel anlatmışım.
Evet, evet.
Ne güzel bizim ülkemizi anlatmışım.
Gerçekten.
İstikrarın olmadığı bir ülke. Yani sen de zaman zaman kanal değiştirebiliyorsun.
Evet.
Hatta bu işi çok iyi yapanlardan bir tanesi. Ya bu benim kanaatim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür
Ve niye?
ederim.
Niye?
Daha iyi para verene gidiyorsun.
Hayır, daha iyi para o versin.
O bilmiyorum.
Kazandırıyor sana yani, diğeri veriyorsa sana daha fazla, o da verebilir onu yani.
Doğru söylüyorsun.
Yani şunu düşünmüyor, şartları zorlarsın veya tabii o kadar olmasa da ona yakın bir şey dersin. O da der ki ya ben burada mutluyum, 3-5'i bakmayalım, devam edelim de olabilir.
Aynen. Daha değişik bir herhalde burada.
Yani bizde öyle istikrarlı bir şey olmuyor ya.
Demek ki her sektörde hemen hemen aynı mantık var.
Hele insanla yapılan işlerde biraz zaman tanımak lazım. Ya benim işte eşimle kaç 25-30 sene, 40 seneden beri yaşıyoruz diyelim. Ya onu bile tanımakta güçlük çekiyorsunuz bazen. Çünkü insan hep değişiyor.
Doğru.
Bir bakıyorsun yarın ulan bu benim tanıdığım değil falan oluyorsunuz yani.
Ya bir gün önceki senle ertesi günkü ben, yani sen aynı şey değil.
Yani bu da çok doğal.
Bambaşka bir şey düşünebiliyorsun aynı konu hakkında.
Bu da çok doğal. Yaşanmışlıklar insana bir şey öğretiyor. İnsan olduğu yerde kalıyorsa hatalı olur zaten.
Tabii. Tabii.
Şimdi sizin bu değişiminizde onlar benimseyemiyor bir türlü. Ya falan oluyorlar. Veya bizde bir şey var. Başarılı insanı çok kıskanıyoruz ya. Ve bizdeki başarının tarifi şu.
O maalesef ama herhalde her.
Seni olduğun yerden aşağı alabiliyorsam ben, ya ben seni olduğun yerden aşağı becerimle senden daha iyi yaparak almam lazımdır diye bakan birisiyim ben.
Tabii. Tabii.
Yoksa bizde bir yere gelmek için hamilinden kartlar, liyakatsız insanların bir yere gelmesini sağlamak. Yani biz sistem bizde insanları mutlu etmeye yönelik. Yani ona bir şey öğretmeye yönelik bir sistem olmayınca süreler kısa kısa oluyor. Dolayısıyla
Niye böyle oldu? Hep bu böyleydi ama Yılmaz abi ya. Yani onu aşağıya çekmek veya onun başarısız olması. Yani şimdi ben başarısız olsam sana ne? Yani
sana ne olur mu? Meydan açılıyor bana. Ben de orada olacağım.
ama benim gibi yapamayacaksın ki ya da ben senin gibi yapamayacağım.
Hiç önemli değil senin gibi yapamamış olmam. Seni orada başarısız göstermem, senin oradan gitmem ve benim oraya gelmem anlamına geliyor.
Senin hayat, ben şeye inanıyorum. Senin hayat yolculuğunda orada kalmak varsa, evet tabii ki de inişler çıkışlar var. Orada kalmak varsa hiçbir güç seni oradan alamaz.
Derken bu tabii ki yani inanan insansa kader denilen bir şey
Allah dışında.
Kader yazılırken ben Allah'ımızın bu kaderi bize uygun gördüğünde hep böyle bir şey sanırım bir yol vardır.
Yani öteki insanları...
Olumlu ve olumsuz iki taraf vardır. Seçimi sana bırakıyorum tahmin ediyorum yaptıklarında. Sen buraya gideceğine buraya git. Yani o orada sana madem ki düşünme yeteneği vermiş, orada kararı sen veriyorsun.
Ama senin hayat planında o varsa sonra tekrar bir yoldan seni oraya döndürebilir.
Ona da karışmaz tahmin ediyorum yani.
Tekrar bir seçenek o vardır.
Eğer böyle düşünüyorsan yanarsın bak.
Neyse bu çok...
<laughs>
Neyse bu konulara girersek içinden çıkamayız.
Öyle hep herkese iyilikleri yaparsak kötülük nerede yani? Kötülük de olacak ya.
Ama iyilik yapacağız tabii ki ya. Ben kötülük yapmayı bilmiyorum. Yani bilinçli olarak kötülük yapmayı gerçekten bilmiyorum ve yapamam da.
Ya kötülük yapma zaten. Kötülük zaten yapılacak. Ya insan sen iyi olman lazım. Mesela bir yere gideceğiz. Aa o iyi çocuk. Ya kardeşim biz onu camiye imam yapmak için almıyoruz oraya. Onu bir iş yapsın diye bu tarafa getiriyoruz. İyi insan olmak ve iyi iş yapmak farklı şeyler.
Evet, gerçekten işini iyi yapacaksa o çok çok daha önemli.
Yani farklı şeyler. Yani tamam tabii ki insan olmak iyi olmayı gerektirir. Bir önemli bir vasıf değil ki iyi olmak. İnsansan iyi olacaksın yani.
Zaten olman gereken o.
İyi değilsen sen insan falan değilsin yani.
<laughs> Yani olman gereken o yani. Niye bu bir lütufmuş gibi.
Yani iyi olmak olman gereken zaten.
Bir de nedense hep kötüler kendilerini iyi lanse etmeye çalışıyorlar. Sen ona dikkat ettin mi hiç?
Yani yok be belli ediyorlar ya.
Ha, belli ediyorlar. Tabii ya, biliyorsun zır kötü olduğunu biliyorsun ama atıyorum mesela Instagram'da bir yazıyor.
Ne kadar kötü ya.
Aman zannedersin ki dünya.
Ya benim çocukluğumdan beri kafama takılan soru şudur. Hani on emir vardı, geldi yukarı, işte ilk insan Adem babamız, Habil Kabil çocukları işte ok atıldı, işte birbirlerine girdiler, kardeşini öldürdü. Yani inersen dinler tarihine aşağıda bu anlatılır. Ve sonuç olarak herkes başka dil konuşmaya başlıyor. Kendilerini başka türlü ifade ediyorlar. Ya bu sınırlar niye var? Bu insanlar niye farklı dilleri konuşur? Niye bu kadar birbirimize ayrıştırmış? Yani saçma sapan geliyor böyle.
Öyle gidersen gidersin.
Vallahi saçma sapan geliyor ya.
İşte çıkamazsın işin içerisinden.
Ben mesela yani futbol dolayısıyla, merakım dolayısıyla işte dünyada 5 kıta var, hepsine gittim. Antarktika'ya kadar. Yani orada hep benim merakım şu oldu. İnsanların içine girmeye çalışıyorsun. Bunların sevgiye bakışı ne, maddeye bakışı ne, ülke ne, nasıl yönetiliyor, orada ne oluyor? Her taraf farklı farklı. Ama temel düşüncelerde, temel duygularda hiç birbirimizden bir farkımız yok.
Doğru.
Hepsi aynı.
Aynen.
O ülkenin sosyoekonomik yapısı, insanların inanışları, ülkedeki insanların tavırlarını bazen istemedikleri halde öyle gibi gözükmek zorunda bırakıyorlar. Yapmacıklaşıyor olay yani.
Hmm.
İçindekiyle gösterdiğim başka birisi oluyor.
Bana babaannem bir şey öğretti. Her yerde anlatıyorum bunu. İşte eskiden Ramazan Kurban Bayramlarında aileler toplanırdı. İşte birkaç gün oturulur, sohbetler edilir. Herkes tekrar biter o gün evine dönerdi falan. Evde bir özgürlük muhabbeti yapılıyor. Babaannem de çok bilge bir kadındı böyle. Mesela biz o yaşlarda 60'lı senelerde saç uzatıyorduk. O bilmem ne oğlu saç uzatmış kadın gibi yakışmıyor. Ne yapıyor? İşte öteki küpe takmış bilmem ne. Her şey müdahale vardı. Babaannem bana derdi ki bırak oğlum yakışıyor sana. Bak o zamanın yaşlı kadını yani. Şimdi özgürlük muhabbeti yapılıyor ve dedi ki bak evladım dedi, özgürlük çok pahalı bir oyuncaktır. Özgür olmayı düşünürsen yalnız kalırsın. Çünkü sen toplumun istemediği şeyleri yapan toplum seni kendinden görmez. Bu bizim gibi düşünmüyor, yaşamıyor der. Seni bir kenara atar. Onun için akıllı ol, diplomat ol.
Diplomat o.
Onların istediği gibi gözük.
Hmm.
Ama yapma, onlara saygın olsun yani. Şimdi bir de yalnız kalmak olayı var yani. Senin gibi değil herkes. O zaman istersen bir şeyi birilerinden, sen özgürlük diye kavramı unut. O da senden bir şey isteyecektir. Yani karşılıklı isteme verme. O zaman ne olacak? İstediğin yere gelmek istiyorsan bir insana ihtiyacın var. Arkandan birisi sana dokunmuyorsa bir level, bir basamak atlaman mümkün değil bu dünyada. İstediğin eğitimi yap, istediğin bir şeyler yap. Birileri seni bir yere getirecek.
Hmm.
Ne kadar karışık iş değil mi? <laughs> Ama ben özgür olmayı tercih ettim yani.
Çok. Öyle mi?
Tabii ya. Yani şuna niye zorluyorsun kendini?
Kafam rahat yastığa başımı koyuyorum diyor mu?
Bak sende de o var, onun için seni çok seviyorum. Yani Saba Tümer ne gördüysen o. Arkasında başka bir Saba Tümer yok onun. Ne kadar güzel.
Doğru.
Seni anlamak o kadar kolay ki.
<laughs> Benziyoruz diyorsun.
Beni bak, seni beni sever Türkiye. Çünkü biz olduğumuz gibiyiz ya.
Evet, başka bir şey de bilmiyoruz zaten.
Yani diyorlar ki ya bunların yanlışına da hoşgörüyle bakalım biz. Bak başka senin yaptığını benim yaptığım başkası yapsa linç ederler onu.
Sen
Bize bunlar delidir ne yapsa yeridir gibi oluyor galiba. <laughs>